Herkese tekrardan merhaba. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki LOL bebek açmıştık. İlk videomda hatta LOL bebek açmıştık. Ondan sonra LOL bebeğin içinden 4-5 yaşlık bir kıyafet çıktı. LOL bebeği olan üstünde ve büyük bir hayal kırıklığına uğramıştım. Çünkü ben bebek çıkacak diye bekliyorum ve ben 4-5 yaşında <laughs> değilim. 12 yaşındayım. O yüzden de çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Neden öyle aldın derseniz, biliyorsunuz ki korona var. Annem markete gitmişti. Annem ve Esra ablam. O yüzden Esra abla da bana sürpriz yapmak istemiş. Ama çok oyuncaklardan anlamadıkları için öyle bir şey almışlar. Neyse. Bugün LOL bebeğimin içine şey doldurdum. Böyle güzel şeyler doldurdum. O zaman bunları inceleyebiliriz. Şimdi şöyle çevirelim. Çok güzel çevriliyor. O zaman açalım. Evet. Bu arada tokalarımı tanıtıyorum videosu gelmesini istiyorsanız, yani tokalarımı gösteriyorum videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bunlar tabii ki de birkaçı. Şimdi başlayabiliriz. İlk önce böyle bir toka var. Böyle melek kanadı gibi bir şey. Sonra böyle bir fiyonk var. Bu arada bu tokalar hepsi değil. Eğer tokaların videosunun gelmesini istiyorsanız like atarsanız gelir. Böyle bir fiyonk varmış. Bunun arkasında da böyle şey var. Sonra normal, herkesin <laughs> normal dedim kusura bakmayın. Herkesin kullandığı bu şekilde siyah toka var. Sonra bu şekilde bir kıskaçlı toka var. Bu arada şekli çok güzel. Sonra burada ben bunun çok macerası var aslında. Bu çıktı, bir şeyler oldu. Bunun üstünde süs vardı. Bayağı bir şeyler oldu. Sonra burada böyle bir lipstick var. Yani dudak balmı. Bunun rengi pembe bu arada. Strawberry. Galiba bu da. Sonra burada bu şekilde bir boyunluk kolyesi var. Bu da çok güzel. Ve son olarak pembe bir, şöyle göstereyim. Pembe bir far var. Çok güzel bunun rengi gerçekten. Şöyle de buramda göstereyim. Parlak bir renk. Evet arkadaşlar, LOL topuna koyduklarım bu kadardı. Arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunda benim tokalarım var. Bu videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.